Denizin kıyısında zamanın bile unuttuğu, binlerce yıllık bir masalı fısıldayan bir yarımada düşünün. Bu küçük balıkçı kasabası, binlerce yılın izlerini, denizle kayalıkların kavgasını, dağların göğsünde saklanan sırları bir masal gibi anlatır sessizce. Her taş, her köşe, bir zamanlar hüküm sürmüş medeniyetlerin anılarını taşır. Sanki her şey bir gün bir komutanın gözünden dünyanın kalbine benzetilsin diye inşa edilmiş. Tarihin derin izlerini kalbinde saklayan Fatih Sultan Mehmet'in gözlerini alamadığı Çeşmi Cihan Amasra. Tarihteki bilinen ilk adı Sesamos olan kent, Fatih'in fethine kadar Lidyalılardan Perslere, Romalılardan Cenevizlilere kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bu topraklar. Bağlı olduğu Bartın iline yaklaşık 16 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Burası bir yarımada ve bu yarımadaya tarihi Kemere Köprüsü'yle bağlı denizle gökyüzünün arasında asılı kalmış gibi duran bir tam adadan oluşuyor. Yerleşik nüfusu yaklaşık 6.000 olsa da yaz aylarında bu nüfus 55.000'i buluyor. Kıyılarına yaslanan dalga kıranlar ise Karadeniz'in kudretli ve sert yüzünü yumuşatan bir teras gibi adeta. Burada denizi sevmek, yaşamı sevmektir. Deniz, onların geleceği, umutlarını serptiği topraktır. Kasaba geçimini balıkçılık ve turizmden sağlıyor. Karadeniz'in bereketli suları, balıkçılardan önce hırçın dalgalarla mücadele etmesini, ardından da gösterdiği sabır karşısında onlarca çeşit balık sunuyor. Bu toprakların bereketini kente taşıyan kadınların Amasra'nın ekonomisinde büyük bir rolü vardır. Galla Pazarı, yaklaşık 200 yıldır kurulan, köylerden toplanan taptaze ürünlerin salı ve cuma günleri satıldığı, reçelden mantara, balıktan sebzeye kadar her şeyin organik olduğu pazarı her cuma ve salı günleri ziyaret edebilirsiniz. Galla Pazarı'nın hemen yanında sizi Çekiciler Çarşısı karşılar. Hediyelik eşyaların bulunduğu bu sokak, el işçiliğinin hala yaşatıldığı, ahşabın sanata dönüştüğü tezgahlar Amasra'nın ruhunu yaşatır.